Batman'da İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nce de destek verilen Çini sanatı başta olmak üzere birçok sanat dalının öğretildiği sanat merkezi açıldı. Sanat merkezine gelen kadınlar çini, resim, kara kalem ve seramik sanatını öğreniyor.
Çok iyi. Hızlı hızlı. Aynen. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
Eğitimlerini tamamlayan kadınlara İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nce sertifika verilerek bu sanatlarının devam ettirilebilme imkanı veriliyor. Çini sanatın geliştirmek istediğini belirten Sanat Merkezi hocası Serap Uçun şu ifadeleri kullandı.
Öğrencilerimize hem özel ders veriyoruz hem de birebir ilgileniyoruz. Ee, öğrencilerimiz kendi eksikliğini daha çok görüp daha çok faydalanıyor bu durumdan. Biz daha çok çini üzerine ben yoğunlaştım. Çünkü çini bizim en büyük eksikliğimizdi. Artuklu, Artuklulardan kalmış bir sanat ve Osmanlı dönemine kadar da devam etmiş. Daha sonra uzun yıllar sonra unutulmaya yüz tutulmuş bir meslek haline gelmiş. Bundan dolayı bu mesleği geliştirmek istedim. Çini dışında seramik çok fazla talep var. Seramikte de çok büyük eksikliğimiz var toplum olarak ve şehir olarak. Seramiği ilet, ilerletmek istedik ve onda da gelişmeler sağlıyoruz kursiyerlerimize. Eğitim almak isteyenleri burada geliştiriyoruz. Burası atölyemizin mutfağı kısmıdır. Hem eğitiyorum hem de üretim yapıyorum. Ee, örnek veriyorum, öğrencilerimiz seramik e, çamurundan bir obje veya kullanılabilir bir mutfak malzemesi elde edebiliyor. Bizim ürünlerimiz e, şu anda yavaş yavaş e, üretim sağlanıyor. Ürünlerimiz her çıktıktan sonra burada eğitim alanlar ürünleri kendilerine götürebiliyor, kendilerine ait oluyor. Tabii ki bu fırınlanıyor ve kullanılabilir hale geliyor. Gıdaya uygun oluyor bizim ürünler. Onun dışında bizim kendi öğrencilerimiz var. Yetiştirdiğimiz öğrencilerle bu e, üretimlerimizi hem satışını yapabiliyoruz, gelir kaynağı da elde ediyoruz bu şekilde. Hem de mesleği öğretip e, öğrencilerimiz kendi yoluna devam edebilecekler ileriki zamanlarda.